Evet, merhaba arkadaşlar, ben Red Gamer. Bugün <clears throat> 10.000 yok lan, ne 10.000'i, tövbe tövbe. İnşallah onda olur da 1000'e ulaştık, 1000 aboneye sikeceğim. 1000 aboneye ulaştık, çok iyi bir rakam bu. Evet. <clears throat> Kaç zaten gündür de yoktu. İşler var çok. Şunlara şöyle atayım. Az siktir, yanlış attım. Baban düşmanlarını sikim, kaçmayın. Bak şurada şöyle 1000 yazıyor. Patlala amına sok. Patlasana amına kodu. Ananı avradını. Lan! Ananın amına sokayım. Ya sikerim yapacağınız işi ya. Minecraft'ın amına koyayım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuydu. Tek 1000 aboneye özel yapmıştım. Bok oldu videoda. Görüşürüz. Bay bay.